Biz Şanlıurfa Kadın Kolları olarak Bozova ilçesine çalışmaya geldik. Milliyetçi Hareket Partisi'ni hanımefendilere desteklemeleri için, Milliyetçi Hareket Partililerin burada olduklarını göstermek için Bozova'ya geldik. Bozova Teşkilatı'na uğradık. Oradan Bozova'da Celal abi isimli birisi bizi evine misafir etti. Hanımları bize çok büyük ilgi gösterdiler. Onlardan dolayı kendilerine çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum kendilerden ve böylece hep beraber şimdi çıkıp evleri gezeceğiz. Buradaki insanları Milliyetçi Hareket Partisi'ne desteklemelerini isteyeceğiz. İnşallah buradan büyük bir oyla Milliyetçi Hareket Partisi'ne getirmiş olacağız. İnşallah desteklerini bizden esirgemeyen Bozovalı halkına teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar diyoruz. Allah razı olsun kendilerinden diyoruz.